Merhaba sevgili dostlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, bir konuyu paylaşmak istedim. Karbüratörü söktük, temizledik. Bunun videosunu paylaşmıştım sizlere. Bir rolanti okuyucu müşüründen bahsetmiştim. Şimdi bunu birazcık daha geniş ve e, detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Aslında arkadaşlar bizim dilimizde anlattığımız tamir şey e, parçacıya gittiğimiz zaman sorduğumuz e, malzeme aslında cut-off devresinin müşürü, rolanti okuyucu, rolanti devresi değil. E, rolantiyi başka şekilde okuyor aracımız. Aracımızın göstergesinde gösterdiğimiz rolanti. O ayrı bir şekilde okuyor. Her neyse, öz konumuza gelecek olursak, diyelim ki aracımız normalde çalışıyor ama ya böyle rolantiye bıraktığımız zaman stop ediyor. Geç çalışıyor bu sefer de. Bayağı bir geç çalışıyor. Bazen de hiç çalışmıyor. Ama siz diyaframları değiştirdiniz, karbüratörü söktünüz, temizlediniz. Belki çıkma bir karbüratör aldınız bu sorunu çözmek için. Ama gene aynı müşürü kullandınız. Düzelmiyor arkadaşlar. Bunun tek bir sorunu da e, müşürün arızalı olması. Peki bu müşür ne işe yarıyor? Bu müşür aslında cut-off devresi demiştik ya. Cut-off devresi de şu işe yarıyor. Örnek vereyim size. Mesela rampa aşağı bir yolda gidiyorsunuz. Aracınızı işte kaç binde devirde olsun, iki bin sekiz yüz devirde falan olsun diyelim. üç bin devirde falan olsun aracınız. Ayağınızı gazdan çektiniz. Ama araç hala rampa aşağı meyilli olduğu için devam ediyor. Peki bu şekilde olduğu zaman ne oluyor? Cut-off müşrü ucunda bir iğnesi var. Yaylı bir şey o. İçerideki benzin akımını yavaşlatıyor, azaltıyor. Bu şekilde aracınızın işte benzin yakmasını biraz olsun düşürüyor aşağıya. Peki dediğim gibi işte bu müşür arızalı olursa da aracınız rolantide sayar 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 bir anda kapanır. Bir anda anlayamazsınız ne olduğunu. Hiç ummadık yerde stop eder aracınız. Marş basarsınız, basarsınız, basarsınız. Sanki böyle benzin gelmiyormuş gibi. Aslında benzin gelmiyor çünkü o müşür benzini kestiği için. Çalışmaz aracınız. O müşür arızalıysa o müşürü muhakkak değiştirin. Onu da anlarsınız zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim.